Daha otları falan tanımıyor. Dışarıdaki ilk günü. Gel. Gel. Gel babam, gel. Daha isim koymadık. İsim öneren varsa bekleriz. Evet. Geçen cumartesi akşamı doğan oğlumuz. Gel. Gel babuş, gel. Babam gel. Gel. Annen nerede? Gel. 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 Oy senin canını yerim. Gel. Gel. Nerede annen? Hı? Baya baya cevap veriyor. Oğluşum. Gel babam gel. Anneni mi arıyorsun sen? Buluruz anneni. Annen ileride bak hemen. Oy babam. Oy oy. Şu an daha evet tam bir haftalık bile değil. Akşama bir haftalık olacak. Doğayla tanışıyor. Yani neden erken çıkardım? Bazınız çok erken diyebilirsiniz ama o içeride olduğu zaman anne de yayılmıyor. Anne de sürekli sürüyü bırakıp eve gidiyor. Yavrusunun yanına. Ve o yüzden hı, anne geldi. Evet. Anne geldi.